Gel buraya. Gel koş. Konserveye koş. Koş. Koş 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 koş. Gene açacağım. Sizi korumak için burada açtım bu sefer. Tamam, gene açacağım. Bekleyin hemen arkadaşlarım benim. Çok teşekkür ederim can dost hanımefendiye. Yiyin, yutun hemen. Yutun güzelce. Sularınızı da tazeledim. Tamam bak her yere de bol bol mama koydum. Yiyin güzelce. Bitirin hemen, diğerleri gelmeden büyükler. Gene açayım ben size. Canlarım benim. Ne zor büyümek, yetiştirmek. Doyurun karnınızı. Bugün çarşamba. Güzel arkadaşlarım. Hemen bekleyin. Dur, onu yalama. Onu kapatayım. Bekleyin bir saniye arkadaşlar. Şunu da bir tamamlayayım. Hemen size gene getireyim.
Al Zeytin. Bakayım ayağına bakayım. Zeytin. Dur ayağına.
Zeytin hoş geldin. Bugün çarşamba.
Aşkım. Nom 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 nom.
Seni karşılamaya geldi.
Aşkım. Zeytin.
Çok çok iyi ama.
Zeytin.
Tüyleri falan oldukça iyi. Çok parlak.
Anne.
Hadi koş, koş hadi koş.
Kuzum.
Evet.
Yavrum. A- acıyor mu ayağın? Acıyor, acıyor mu anne? Kuzum benim.
İlk günkü tepkileri vermiyor ama.
Şu kafanı eğme. Kafanı eğme. Dik tut kafanı. Hah, kafanı dik tut. Dik tut evladım. Anneciğim oraya bir şey düşmedi. Gel. Gel. Hadi al. Gel buraya gel.
Bugün çarşamba.
Buraya. Gel.
Çok teşekkür ederim can dost hanımefendiye.
Al. Gelin.
Hadi yiyin bakalım. Yiyin güzelce.
Helal.
Biliyorum biliyorum çok yüksek burası ama. Evet.
Hah, hadi. O çıkamıyor ya.
Evet.
Al anneciğim.
Olmadı, biraz aşağı dökülür.
Özür dilerim.
Evet.
Özür dilerim. Al. Sen dur. Sen al bunu. Heh. Hadi geç ye. Tamam uzaklaştım. Hadi.
Gel ye hadi. Tamam gel ye.
Biraz yesin de gerisini öyle atayım. Et geliyor. Korkar diye şey yapmıyorum ama. Bak et var. Özür dilerim. Al.
Afiyet bal şeker olsun bakalım.
Bugün çarşamba arkadaşlar, akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu hanımefendiye mama ve konserveler için. Gel kuzum. Gel sen de ye. Gel bakalım. Gel sen de ye. Doyur karnını. Bugün arkadaşlarım yukarı çıkmış. Ben de yukarıda vereyim dedim. Afiyet olsun. Bugün sabah barınağa da gittik. Erkenden, çok erken gittik. Yavrularımızı da gördük. Diğer alınan arkadaşları da gülen yüzle gördük. Ama tabii az kalabiliyoruz içeride. Sevda sevdi. Ben de mamalarını hazırladım iyice. Her yere koydum. Sularını da tazeledik. Çok ciddi bir sıcak var orada da. İçtiler onlar da. Afiyet olsun arkadaşlar. Can dost hanımefendiye teşekkür edersiniz. Bugün çarşamba akşamüstü. Yiyin bakalım güzelce. Doyurun karnınızı. Müthiş bir sıcak var Ankara'da arkadaşlar gene. Direkt güneş vurduğu yerde insanın yüzünü yakıyor. Değil mi kuzum benim? Akıllı kuzum, alnı beyazım benim. Diğer alanlar bitmemiş. Sadece betona atıldı. Üstünün bir şeyini yapmamışlar. Köpekler toplanıyor ama istifleniyor. Ama gene de şükür diyoruz. Büyükşehir'in barınağı çok daha kötü konumda. Hem Gölbaşı hem de Karataş. Afiyet olsun bakalım arkadaşlar. Teşekkür edersiniz can dostu hanımefendiye. Yiyin bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Yediniz mi siz de? Annecik nerede? Daha da mı yukarıda arkadaşlar? Söyle. Baktım ben de. Bugün çarşamba sabahı erkenden çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye. Sularını da tazeledik arkadaşların. Mamalarını da koyduk güzelce.
Mamatikleri de doldurduk güzelce.
Gel İva. İva gel. İva gel. Gel İvacığım, seveyim seni. Tatlı İvacığım.
Çok sıcak bir gün yine.
Güzel İvacığım benim. Gel. Ha, kuzumsun sen benim.
Evet. Minik siyah sev.
Kuzumsun. Kuzumsun sen benim.
Bugün Sevda ile birlikte geldik.
Hı. Tatlı kuzum benim.
Isladık etrafı da.
Tatlı kuzum benim. Şeker kuzum benim. Yaşar gel. Gel Yaşar'ım. Koş.
Koş koş Yaşar'cığım. Koş, sen de sevsin.
Gel gel aşkım benim.
Hı hı hı.
Gel gel. Gel. Ha, pek buluşamadık seninle. Evet aşkım.
O Beşiktaş da geldi.
Gel Beşiktaş'ım. Hı.
Kocaman bunlar.
<laughs> Tamam tamam tamam. Kendine sakla, kendine sakla. Ha? Güzellerim benim.
O güçlü de geliyor bak. Güçlü.
Gel güçlü, koş koş.
Koş güçlücüğüm, koş. Koş.
<laughs>
Evet. Atladı, dağıttı her şeyi.
Her şeyi dağıttım.
O yüzden ismi güçlü. Evet, afiyet bal şeker olsun bakayım arkadaşlar. Pazar günü görüşürüz yine.
Sürmeli oğlum.
Artık bizim evladımız oldu. İç kızım sen. Afiyet olsun, iç.
Bugün çarşamba arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu hanımefendiye mama ve konserveler için. Bu da diğer bir besleme alanı. Karşı tarafları mamak biliyorsunuz. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Burada dört tane küçük yavrumuz kaldı. Bunlara bakıyoruz, besliyoruz. Aşıları yapıldığı için daha iyiler. İnşallah daha iyi olacaklar. Yine arkadaşlar ben size konservede açacağım fazladan. Tamam mı? Konserveleri mamanın içine karıştırıp döktüm. Ben size tekrar tekrar açacağım. Konservem var. Can dostu hanımefendiye de çok ama çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun bakalım. Bugün günlerden çarşamba akşamüstü arkadaşlarımı beslemeye geldim. Bu da bizim arkadaşımız, evladımız Faça. Bu tazı kızımız Prenses. Bu Kara Şirin. Cimcime sen de gel kızım. Afiyet olsun Faça. Teşekkür ederiz can dostu hanımefendiye. Bugün çarşamba arkadaşlar. Çarşamba akşamüstü ben çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye. Mama ve konserveler için. Burada da arkadaşlarım var. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yiyin güzelce, doyurun karnınızı. Çok sıcak bir gündü bugün.
Bugün çarşamba, çok teşekkür ediyorum ben can dostum hanımefendiye mama ve konserveler için. Uzağa çektim, gene verdim konserveden. Abicim şunlardan kurtulamıyorum ya. Maşallah onlara da veriyorum ama sürekli yemek istiyorlar. Bunları burada bir daha açtım. Canlarım benim. Kışa hazırlık yapmak lazım. Önümüz kış. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Doyurun karnınızı, teşekkür edersiniz can dostu hanımefendiye. Biz de çok çok teşekkür ederiz. Şunu da bir ezeyim de aman. Bitirin arkadaşlar. Bitirin konserveyi. Gri olan arkadaş nereye gitti? Ha sen buradasın. Tamam. Afiyet olsun bakalım. Sularını da tazeledim. İyi oldu arkadaşlar. Temiz su. Gel sen de. Gel kuzum sen de. Mamanız da var. Tamam mı? Afiyet bal şeker olsun. Bol bol mamanız da var. Aşağıdaki grupta gelsin. O da yer. Afiyet olsun bakalım. Gel siyahçım sen de gel. Oraya kadar gitmişsin. Gel bu tarafa. Çarşamba akşamüstü arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye. Gel kuzum sen de gel. Gel sen de ye. Afiyet olsun bakalım. Gel sen de ye, gel, orada durma. Gel paçacığım gel. Diğer kardeşiniz nerede cimcime? Afiyet olsun bakalım.